Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Hazır mevsimindeyken şöyle güzel bir ıspanaklı börek tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. dört kaşık sıvı yağ, iki kuru soğan, yarım kilo ıspanak, üç adet yufka, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir buçuk yemek kaşığı salça, üç kaşık eritilmiş tereyağı, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir yumurta sarısı. Ocağa aldığımız tavanın içine dört kaşık sıvı yağ ve soğanı ekleyip güzelce kavuralım. Kavurduğumuz soğanların üstüne bir buçuk yemek kaşığı salça ekleyelim. Ve karıştırmaya devam edelim. Ardından yıkayıp doğradığımız yarım kilo ıspanağı ekleyelim. Önemli püf noktalardan birisi de arkadaşlar, ıspanağın ağzını kapatmayalım yoksa sulanır. Ardından tuz, karabiber ve pul biber ekleyelim. Daha sonra ocaktan alalım. Şimdi yufkaların sosunu hazırlamaya geçelim. üç kaşık eritilmiş tereyağı, süt ve sıvı yağ ekleyip güzelce karıştıralım. Ardından üç adet yufkayı yarım daire olacak şekilde ortadan ikiye keselim ve hazırladığımız sosu güzelce sürelim.
Hazırladığımız ıspanaklı iç harcını çok dolu olmayacak şekilde yufkanın üzerine dökelim. Hazırladığımız yufkayı rulo şeklinde sarıp tepsiye yerleştirelim arkadaşlar. Hazırladığımız sütlü karışım artacağı için içine bir yumurta sarısı kırıp yufkaların üzerine sürelim. Yumurtalı karışımı böreğin üzerine sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Ardından servise hazırdır arkadaşlar. Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Bir de böyle denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Eğer videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Başka istediğiniz tarifler varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.